Herkese merhabalar. Bugün E-Devlet şifresini unutanlar için nasıl şifrelerini sıfırlayabilirler ve şifrelerini nasıl geri alabilirler, hemen bunlardan bahsedeceğim. Bunun için ilk önce Google'a Webhakim yazalım. Webhakim yazdık. Burada teknoloji ve sosyal medya destek sitesi Webhakim'e girelim, şuradaki ilk sıradaki. Buradan sağ üstteki arama bölümüne şifre yazalım. Burada E-Devlet şifresini unuttum makalesine girelim. Şuradaki makaleye girdik. Burada alt tarafta E-Devlet şifresini unuttum, nasıl alabilirim başlığının altındaki şuradaki giriş.türkiye.gov.tr adresine tıklayalım. Gördüğünüz gibi hemen buradan şifrenizi mi unuttunuz E-Devlet kapısına geldi. Buradan 4 seçeneğimiz var. SMS ile şifremi yenileyemiyorum. Şifremi bilmeme rağmen oturum açamıyorum. Hesabıma bir başkasının eriştiğini düşünüyorum ve şifremi hatırlamıyorum. Buradan şifremi hatırlamıyorum. Bu seçeceksinizdir muhtemelen. Onu seçelim. Devam et diyoruz. Burada eski tip bir nüfus cüzdanınız varsa şunu seçiyorsunuz. Yeni gelen kimlik kartıysa şunu seçiyorsunuz. Ve buradaki bilgileri doldurup şifrenizi sıfırlayabiliyorsunuz. Devam et diyorsunuz. Buradan sonraki aşamalar şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Kimlik detayını isteyecek. Daha sonra iletişim bilgisi, daha sonra güvenlik kodu ve şifre oluşturma ekranına ulaşabiliyorsunuz bu şekilde. Burada önemli olan bir detay var. Şifre yenileme işlemi yapabilmek için E-Devlet kapısı üzerinden daha önce doğrulamasını yaptığınız bir cep telefonu numaranız bulunması gerekmektedir diyor. Eğer daha önce tanımlama yapmadıysanız yeni şifre almak için size en yakın PTT şubesine girerek bu işlemi gerçekleştirmeniz gerekir diyor. Yani daha önce tanımlama yapmadıysanız şifre almak için size en yakın PTT şubesine gitmeniz gerekiyor. Bu şekilde buradan yapamazsınız ilk başta. Bu önceden şifreniz varsa, önceden PTT'den, şubeden bir şifre aldıysanız daha sonra unuttuğunuz şifreyi değiştirme işlemi. Yani sıfırdan bu işlemi yapamazsınız. Bir de şu var. Eğer daha önce E-Devlet şifrenizi girip girdiğiniz bilgisayara kayıt ettiyseniz onu şu şekilde bulabiliyorsunuz. Şuradaki sağ üst 3 noktadan ayarlar diyorsunuz. Burada şifreleri tıkladığınızda bütün kayıtlı olan şifreleriniz görünüyor. Buradan da bulabilirsiniz isterseniz. E-Devlet şifrenizi eğer kaydettiyseniz tabii, eğer kayıt etmediyseniz bulamazsınız. Biz sadece kayıt ettiyseniz buradan bulabilirsiniz. Onu gösterdik. Hani şuraya tıkladığımda bütün kayıtlı şifreler çıkacaktır. Siz de buraya tıkladığınızda şifrelerinize bakabilirsiniz, eğer varsa E-Devlet şifreniz. İşlemler bu kadar. Bizlere destek olabilmek için videoyu beğenip kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.